Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Edward Kim bildiğiniz üzere LUNC için önemli bir isim. bir nokta iki yakım vergisiyle hayatımıza girmişti. Defalarca da kez LUNC'u iyileştirme ve güncellemelerinde hep bu kişinin ismini duymuştuk. Yine LUNC için bir projeden bahsediyor. Projenin detaylarını inceleyeceğiz. Öte yandan F T X borsasının elinde bulunan yüz elli yedi milyar LUNC ne olacak? Piyasaya mı girecek? Yakılacak mı? Bunları yorumlayacağız. LUNC'un fiyat bandını yorumlayacağız. Güzel bir video olacak. Videoya geçmeden önce U S D T mining ile ilgilenen arkadaşlar için çok küçük bir tanıtım. Ardından videomuz başlıyor. Quick Buy U S D T'den günlük olarak para çekebilirsiniz dostlarım. Aşağıda açıklamalarda ve yorumlarda linkler mevcut. Detaylı inceleme videomuz da yine açıklamalarda ve yorumlarda mevcut. Günlük gelir kazanabildiğiniz U S D T mining sitesi yeni kuruldu. Bizler de bu siteden günlük kazancımızı sağlıyoruz. Böyle siteleri yeni açıldığında keşfetmek oldukça önemli arkadaşlar. Benim linkimle kaydolduğunuzda on dolar site içinde kullanabileceğiniz bonus bakiyeniz olacak. Üstüne ekleme yaparak buradaki V I P seçeneklerinden herhangi birini alabilirsiniz ve günlük olarak kazanç sağlayabilirsiniz. Şimdi şöyle Edward Kim'in bu paylaşmış olduğu makaleye baktığımız zaman aslında şöyle makaleyi okumaktan ziyade ben okudum. Ee, Edward Kim'in uzun zamandır sessizliği hakimdi. Herhangi LUNC ile ilgili ne bir proje ne de bir yazı paylaşıyordu. Özellikle de LUNC'u ele aldığı böyle bir makalenin paylaşılması acaba Edward Kim tarafında işler, e, iyi mi gidiyor, tekrardan bir şeyler mi gelecek, güncelleme mi gelecek diye düşündürmüyor değil. Şimdi özellikle de, e, F T X borsasının elindeki, e, çöküşten sonra yüz elli yedi, e, milyar LUNC ne olacak? E, piyasaya bunlar tek seferde satılmıyor. Birçok borsaya şu anda dağıtılmaya çalışılıyor. E, eğer bu LUNC'lar satılırsa piyasayı tabii ki de düşürür. Fakat satılmış gibi görünmüyor. Özellikle stake, e, edilme ihtimali yüksek. Belki bir kısmı yakıma gidecek. E, bu yüz elli yedi milyar LUNC'u çok fazla LUNC topluluğu önemsemiyor ama ciddi anlamda üstüne düşülmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü az buz bir rakam değil, yüz elli yedi milyar LUNC arkadaşlar. Öte yandan iki trilyon yakım sesleri, yakım, e, haberleri hep geliyor. Foot haber, herhangi bir resmiyet yok arkadaşlar. Yani yakım olacak kesin diye bir se-, e, konu yok fakat, e, böyle bir söylenti var. Ha, inşallah iki milyar, e, pardon iki trilyon yakım gelir. E, gerçektir yani, böyle bir şey umarım gerçektir. Çünkü LUNC'da önemli bir hamle olur, bir devrim olur hatta. Gerçekten sağlam bir, e, devrim olur. E, şimdi şunu söyleyelim. E, bildiğiniz gibi önümüzde F E D faiz, e, kararı var. Bitcoin yükseliyor. Piyasa aslında bakıldığı zaman, e, pozitif trendte. E, bu da açıkçası altcoin'lerde beklentiyi yükseltiyor. Yani sabrımızın tükendiğinin farkındayım fakat LUNC için açıkçası Edward Kim'in tekrardan bir makale yayınlaması çok önemliydi. Ben buradayım dedi açıkçası. E, şu F T X'in elindeki LUNC'lara ne olacak? Bu da oldukça önemli. Bizler de şu anda bunun, e, bir stake edildiğini düşünüyoruz açıkçası. Çünkü herhangi bir piyasaya bu LUNC girmedi.
Ee, yine bu araştırmamız da devam ediyor arkadaşlar, onu da söyleyelim. Ee, yani LUNC tarafında e, yakından takip ediyoruz her konuyu, sizlere de aktarmaya çalışıyoruz. Şu an kritik tarih yirmi iki Mart, e, Türkiye saatiyle dokuz, akşam dokuz. yirmi iki Mart'ta yirmi iki Mart'a kadar LUNC bu fiyatta seyreder gibi görünüyor. Fakat yirmi iki Mart'ta Fed faiz kararıyla birlikte bir yükseliş gelecektir. Bizlerin inancı bu yönde. E, tabii ki de bizlerin düşüncesi yatırım tavsiyesi değildir.